Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Hücum hattında değişikliğe gitmek isteyen Sarı Lacivertliler Beşiktaş'ın yıldız oyuncusuna kancayı taktı. Bu transfer gerçekleşirse Serdar Dursun, Umut Nayir ve Joshua King ile yollar ayrılacak. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Kanarya'da tüm hedef yeni sezonda nokta atışı takviyeler yapmak. Beşiktaş'ın henüz yeni sözleşme imzalamadığı Cenk Tosun'a Fenerbahçe'nin yakın ilgi gösterdiği öğrenildi. Yeni sezonda Serdar Dursun, Umut Nayir ve Joshua King ile yollarını ayırmayı planlayan Sarı Lacivertliler, yerli kontenjanını rahatlatmak için Cenk Tosun'u gündemine aldı. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, sezon sonu boşa düşecek olan tecrübeli golcünün şartların oluşması durumunda imza atabileceği konuşuluyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Beşiktaş ile devam etmek isteyen ama istediği kontrat şartlarını henüz bulamayan otuz iki yaşındaki futbolcunun, Fenerbahçe'nin ilgisine kayıtsız kalmaması bekleniyor. Geçtiğimiz haftalarda Kadıköy'de oynanan Fenerbahçe, Beşiktaş maçında takımının tek golünü atan Cenk, büyük beğeni toplamıştı. Bu sezon ilk on birde beklediği fırsatı alamayan Cenk Tosun, kırk beş resmi maçta on bir gol ve yedi asist katkısında bulundu. Peki Fener taraftarı Cenk Tosun'un takımda olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan yorumunuzu bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.